Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bu ben kimim derseniz ben Mehmet Çınar'ın kankasıyım.
İsmail.
Abone de olmayı unutmayın.
Bak, 60.
Bugün arkadaşlar
videomda falan bu arkadaşımın telefonunu göstermiştim. Telefon numarasını göstermemiştim. Sadece ismini göstermiştim.
İsmini mi göstermiştim? Gösterdim mi ya, ben bilmiyordum. Evet arkadaşlar, şu an ilk defa bir YouTube'un yanında ben de şey varım. Evet kanka, bugün videomuzun ara konusu o arabalarla ilgili olacak ama arabalarla ilgili ne yapacağız?
Araba.
Bunu sonradan.
Sana vuracağım.
Lan oğlum ne yaptık? Kamera.
<laughs> Ay, iyi misiniz?
Arkadaşlar kusura bakmayın, Mehmet Çınar'ın şeyliği oldu.
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyi, iyiler, iyiler, canlarımız iyi.
Araba az önce girdi.
Arkadaşlar bu arada benim dediğim gibi tekrardan İsmail. Evet, Mehmet Çınar'la ilk defa video çekiyorum. Yani aslında bugün Mehmet Çınar.
Daha doğrusu bu benim konuştuğum ilk video. Hiç sesimi duymadınız.
Niye, evet yani.
Bu ilk duyuşunuz.
Evet arkadaşlar, yani Mehmet Çınar hiç böyle videolar falan çekmiyordu. Ama bu
Sadece araba telefonun ekranının kaydını alıyordum. Sadece.
arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Ne var?
Like atmayı da unutmayın. Sizi de çok seviyoruz.
Like at, abone ol.
Bakın biz o kadar emek harcıyoruz.
<laughs> Gidiyor ne?
<laughs> Arkadaşlar birazcık siz de birazcık şey mi yapsak ya oğlum valla. Biz Mehmet Çınar'la arkadaşlar aslında Mehmet abim de bu videoyu izleteceğim için abim var benim. O videoyu izleteceğim Mehmet benim arkadaşımın evini görsün diye. O yüzden evi şu an gezdirebilir miyim Mehmet Çınar?
Yok.
Neden?
Diğer videoda ben tek gezerim.
Ne oğlum, bir şey diyeceğim. Sen niye hep böyle videolar atmıyorsun ya? Arkadaşlar belki evini merak etmiştir. Bir işte şey yapmıyorsun ya. <laughs> Ya niye Truck Simulator atıyorsun hep oğlum ya? Yeter artık hep.
Truck Simulator değil, Cerpar.
Ben senin ben. <laughs> Arkadaşlar size tekrar söylüyorum, like atın, abone olun.
Yani. Evet, konumuz arabalardı. Unutmayın.
Evet
Burada benim tam şurada kamyonum. Orada 4 tane falan kamyonum var. Hemen getireyim.
arkadaşlar şu an 2 dakika kanka, bu video kaç dakika sürer kanka?
Lan arabaları niye aldın?
Yani kaç dakika sürer?
Ne bileyim ben.
<laughs> Kanka konu yok, konu ne yapacağız?
Allah.
Al şu Volvo'nu da al.
Araba var düşüyor. Lan ne vuruyor?
<laughs> Alın arkadaşlar, siz de Lamborghini.
Yapıyor.
Ha, Lamborghini Huracan. Bakın.
Ta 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 ananı.
Kanka çekici bir şey.
Tut aman ne oldu ne oldu anam. Arkadaşlar tır geldi.
Hoppala.
Kamyoncu. Alın böyle de yiyor.
Ama arabası yok. Arabası düşmüş.
Arabası da var.
Hemen ikinciyi getirdim ben.
Burada Tesla var. Ben de burada da Porsche var. Ya arkadaşlar.
Aradan araba getiriyordum, araba düştü.
Oğlum ne yapıyorsun? Tır mı sürüyorsun? Araba mı getiriyorsun? Belli değil.
Geldi.
Diyor.
Tesla'ya vurduk.
Tesla'yı acil durum.
Bak şurada Tesla'ya vurduk, görün.
Evet arkadaşlar burada Tesla Model Y'miz var.
Evet, üçüncü tırımız geliyor.
Arkadaşlar benim arkadaşlar yani inşallah bu videoyu beğenirsiniz.
Geldi.
İnşallah sevinirim.
<laughs>
Ya oğlum Ford'u niye yaptın?
Nasıl düştü? Toyota lan bu.
Ne Toyota'sı?
Toyota.
Ana.
Toyota bu.
Bu ne oğlum?
Toyota. Bu da Toyota.
Aa bir dakika bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Lan niye açıyorsun? Lan açma.
Açacağım. Açmam lazım bir dakika.
Açma.
Orada bir şeyler falan gördüm.
Bir de Honda var içinde. Lan Honda var içinde.
Oğlum.
Arabalar düşüyor.
<laughs>
Lan dur açma. Lan ben açarım dur. Eşek kafalı mısın? <laughs>
Arkadaşlar inşallah beni beğenirsiniz. Yani arkadaşlar Mehmet Çınar'ın ilk defa konuş sesini gördünüz.
Ve kankamın da.
Evet arkadaşlar aslında ben yorumlarda kanka falan yazıyordum.
İlk sesim bu.
Siz kim falan dersiniz.
Benim short videolarımda yazıyordu hep.
Evet kanka, evet arkadaşlar.
Evet, şimdi dördüncü tırımız geliyor. En büyük tırımız.
Ya arkadaşım neymiş ya?
Ama sadece en üst kat.
Yeter tamam, arabaları iyice getirdim yeter ya. Açtın mı?
Tamam, anasını getirdim. Bir şey görmediniz.
Oldu. Daha hiçbir şeyini görmedik daha.
Allah seni. <laughs> La bir dur.
<laughs> Durmuyor.
Çek elini.
Durmuyorum kardeşim.
Çekme.
Oğlum ne yapacağız? Arabaları çıkaralım bari. Oh.
Arayayım.
Tesla'sız asla yapamam.
Şu araba görüş açınızı kapatıyor.
Bu ne oğlum? Oo, bu ne? Honda değil mi? Aa, Honda. <laughs>
Yok, Honda anası.
Aa, burada da Tesla var.
Lan niye araba?
Kanka bunu bana hediye etmeden bende Model X'i var. Aa. Ya.
Araba. <laughs> Allah.
<laughs>
Ya salak arabayı.
Arkadaşlar biraz bu videoda kanka bugün de çekelim.
Şu arabaya vurdu az önce.
Tamam artık çok şımardık. Bugün de çekelim. Ha?
Konu araba.
Ya oğlum tamam da nasıl bir araba şey yapacağız? Simülatör mü yapalım arkadaşlar?
Arkadaşlar. <laughs> Her ileri aldığımızda araba düşürüyor.
Arkadaşlar. Aa eski bir Lamborghini lan bu bende de var. Bu bende de bir Lamborghini var.
Bak. Bir saniye.
Kırmızı var bende ama.
Biz şimdi onu düşürelim.
Ne yapıyor?
Mükemmel. Kazası. <laughs> Tır kazası yap.
<laughs> Tır kazası. Bu ne oğlum? Bak şöyle torpido gibi.
Büyüktür büyük. Lan bir dur.
ASMR videosu.
<laughs> Sıçtıracağım ASMR'yi.
Arkadaşlar Honda.
Evet.
Aman nima bakın. Kanka bak arkadaşlar.
Lan arabayı vurdun.
Bir dakika arkadaşlar. Lamborghini'nin ölüşü.
Evet. Buna bir aman sözünü koyarım. Şarkısını koyarsın buraya.
Şarkı koyulmuyor. Ben koyamıyorum.
Aa, bunu ben biliyorum. Sen ya oğlum bu ne ya? Yarış arabaları var adamda.
Yarış.
Evet arkadaşlar. Klasik bu.
Tü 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 tü.
Oğlum vallahi.
Ben de.